Merhaba, bu videomuzda alt ve üst bilgiyi nasıl oluştururuz ve nasıl kaydederiz onu anlatacağım. Microsoft Word iki bin onda üst bilgi ve alt bilgi ile ilgili galeriler gayet iyi biçimde oluşturulmuş. Eğer siz alt ve üst bilgileri özelleştirmek istiyorsanız kendi alt ve üst bilginizi oluşturmak ve kaydetmek gayet kolay. Bunun için ekleye bastığınızda hemen alt bilgiye geliyorsunuz. Buradan boş üç sütunu seçebiliriz. Hemen altta üç tane metin yazın yeri açıldı. Örneğin ilk yere her hakkı saklıdır diyorum. İkinci yere sayfa numarası ekleyebilirsiniz. Bunda burada geçerli konum demeniz gerekiyor. Örneğin en alttan kalın numaralar diyorum. Bakın oluştu. Son kısma da hemen belgenin ismini yazıyorum. Bunu yaptıktan sonra isterseniz bunların üzerinde değişiklik uygulayabiliyorsunuz yine. Örneğin seçiyorum, girişe geliyorum. Kalın yapabilirsiniz. Ya da bu tarafı da italik ya da alttan çizili yapabilirsiniz. Yine rengini değiştirebilirsiniz istiyorsanız. Buradan gelip koyu mavi yapıyorum. Bakın farklı bir renk oluşturduk. Bu üzerinde oynadığınız alt bilgiyi kaydetmek için yine bu metni seçiyoruz. Ekle de alt bilgi seçimi alt bilgi galerisine kaydettiğiniz zaman pencere geliyor karşınıza. Buradan isim verebilirsiniz. Alt bilgiler galerisine kategori, yeni bir kategori oluşturabilirsiniz. Oluşturduk. Tamam diyoruz. Yine seçenekler kısmından yalnızca içerik ekle ya da içeriği kendi paragrafına ekle kısmını seçebilirsiniz. Biz içeriği kendi paragrafına ekle kısmını seçelim. Tamam dediğiniz zaman kaydedilmiş oluyor. Hemen yeni bir sayfa açıyoruz. Kontrol N ile. Ekle kısmından alt bilgi. Bakın burada Mimar Sinan kategorisi içerisinde yaptığımız alt bilgi oluştu. Tıkladığınızda hemen sayfanızın altında beliriyor. Eğer oluşturduğunuz alt bilgide değişiklik yapmak istiyorsanız, örneğin yazının boyutunu büyütmek istiyorsunuz. Giriş, boyutu büyüttük. Yine örneğin rengi de değiştirdik.
Buradan koyu yaptım. Tekrar değişiklikleri bitirdikten sonra yine seçiyoruz. Bakın burada alt bilgiye geliyorsunuz. Yine seçimi alt bilgi galerisine kaydet diyorsunuz. Tıkladığınızda aynı pencere geliyor. Fakat başka bir adla eklemeniz gerekiyor. Buradan büyük M S yapalım örneğin. Yine galeri alt bilgiler kategori aynı kategoriye koyuyoruz. Kayıt yeri aynı. İçeriği kendi paragrafına ekle diyoruz. Tamam dediğimizde hemen burada üst bilgiyi ve alt bilgiyi kapatıyoruz. Yine ekleye geldiğimizde alt bilgiye tıkladığımızda iki farklı alt bilgi oluştu. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yine örneğin herhangi bir grafiği alt bilgi yapmak istiyorsanız o da gayet basit. Bunun için hemen burada tablolara geliyoruz. Hızlı tablolarda daha önce oluşturduğumuz tabloya tıklıyoruz. Sonra bunun hepsini seçiyoruz. Ekleye geliyoruz. Alt bilgi seçimi alt bilgi galerisine kaydet diyoruz. Aynı şekilde isim veriyoruz. Yeni bir isim verelim. Daha sonra yine alt bilgiler, kategori, Mimar Sinan, kayıtları aynı. Geliyorum, içeriği kendi paragrafına ekle dediğim zaman tamam diyorum. Bakın alt bilgi burada gördüğünüz gibi çıktı. Tıkladığınızda alt bilgi olarak geldi. Bu şekilde alt ve üst bilgi oluşturmak ve kaydetmek Microsoft Word iki bin onda gördüğünüz gibi gayet kolay.